Bugün kendinizi enerjik ve motive hissedeceğiniz bir gün olabilir. Uzun zamandır ertelediğiniz konulara odaklanarak büyük bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Kendinize duyduğunuz güven artarken, çevrenizde de liderliğinizle dikkat çekeceksiniz. Kariyerinizle ilgili güzel bir haber alabilir veya maddi anlamda kazanç sağlayacak yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınızda da keyifli anlar sizi bekliyor. Partnerinizle aranızda güzel bir uyum yakalayabilirsiniz. Eğer yalnızsanız, bugün sosyal çevrenizden biriyle özel bir yakınlaşma yaşayabilirsiniz. Spor yapmak veya açık havada vakit geçirmek, enerjinizi daha da yükseltebilir.